Selamünaleyküm herkese. 17.08 Perşembe değil mi? Perşembe Sinop pazar yerine gidiyoruz. Saat yaklaşık 7 civarı. 7 mi?
Tam 7.
7. Akşam 7. Pazar yerine gidiyoruz. Ben de bir video çekmek istedim. Evet, biraz fiyatları falan görelim. Sarımsak gelmiş. Bu.
Tamam adam diyorum abi buna.
Nektar nektar 25 oldu. Şeftali nektarı 25 oldu. Şeftali nektarı 25 oldu. Şeftali nektarı 25 oldu. Fiyat kaçtı bilmiyoruz ama. Şeftali nektarı 25 oldu. 25 diyor şeftali nektarı. Şeftali nektarı 25 oldu.
Orta soğan mı?
Gösterelim. Bu soğanlar biraz komik olmuş ama. Yani pazarda böyle soğan bulmak zor. Çok kalabalık. Böyle bu saatte. Yani evet. Yetim abi burada. Nerede?
Hani şey nerede diğer? Yetim abi çekelim. Yetim mi? Garip mi? Garip mi yetim mi? <laughs> Garip. Garipmiş. Karar vermiş arkadaşlar.
Gariban. Benim şöyle gariban.
<laughs> Hepimiz köylüyüz abi. Eyvallah. Hayırlı işler olsun bu ara. Biz de bir şeyler almaya geldik.
Hadi kasa işi domates arkası. Hiç satın değil ya. Her şey 10 lira, her şey 10 lira, her şey 10 lira. Oğlum benim ağam zengin benim.
Sinop bu sene ayrı bir kalabalık var Sinop'ta. Tezgahlar bitmiş.
16 lira da bu.
Ben nasıl yapayım şimdi ama? Kilo mu?
Şöyle. Ne alıyoruz biz? Şunları mı aldık? Bu da mı var? Bu da var. Oğlumla geldik. Bunlar bizim için ayrılmış. Bunları alacağız. Kış hazırlığı. Herkes ayırttırmış ama. Şöyle göstereyim. Tezgahlarda bir şey kalmamış arkadaşlar.
Domates, salata, haydi bakayım.
Burada gene birileri bir şeyler ayırtmış. Domates falan. Bayağı hızlı gidiyor. Maşallah şuraya bakın. Ne kalabalık var ya. Yok böyle bir şey ya.
Şimdi sen akşama kadar gelmedin, geldin.
Maşallah. Ben böyle bir şey görmedim. Bedava veriyor herhalde.
Bu domates nasıl?
Aldık elimize domates ama zor taşıyoruz. Bizimkiler önde. Yani fiyat mı ucuz? Bizim bahçede de vardı domates. Bahçedeki beklemeden, bahçedekini beklemeden bunları almış. Hayırlı işler teyzeler. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. <laughs> Araba gelecek. Götüremiyoruz. Tamam, bırakın oraya bir yere. Araba gelecek. Görüşürüz. Sinop pazar videosu çekmeye çalıştım diyelim bugün. Artık çekebildiğim kadar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diyeyim.